Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gündemle alakalı önemli içerikler var, önemli konular var. Soru cevap formatımızı yapacağız. Dün yapacaktım, işlerimden dolayı yapamadım maalesef. O yüzden bugün sorularınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Aynı soruları es geçiyorum ve birleştirdim. Tek bir soru halinde yanıtlayacağım arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İki tıkla desteğiniz bizim için önemli, kıymetli arkadaşlar. Serdar Dursun biliyorsunuz dün açıklandı. Aşırı sevindim. Yani özellikle bunun medyaya sızmadan sessiz bir şekilde halledilmesine çok sevindim. Çünkü medyaya sızsaydı muhtemelen Beşiktaş, Galatasaray salça olup orada fiyatı yükseltecekti veya belki onların da bir takıma, onlardan birine gidebilirdi. Ki bence rotasyon olarak çok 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 kıymetli bir isim Serdar Dursun. Bir kere her şeyden önce Türkiye Ligi'nin zaafı santrafor profili. Nedir o? Pivot santrafor. Sırtı dönük oynayabilen, ceza sahası içerisindeki gücüyle, fizik gücüyle de kolay yıkılmayan, daha kısa boylu, hani bitiricilikten ziyade daha uzun boylu takımı ileri taşımaya yardımcı olan o profilde bir forvetimizin alternatif, en azından ikinci forvet olarak kadroda Serdar Dursun gibi bence kaliteli bir ismin olması bizim kadro zenginliğimizi geliştirdi. Tabii ki de birinci santrafor daha çok daha önemli bir isim. O isim de inşallah olumlu sonuçlanacak ve gelecek. Onu da hep beraber göreceğiz arkadaşlar inşallah. Umuyorum. Çok zor ama bakalım göreceğiz. Birinci santraforu daha A kalite olacak Fenerbahçe'nin. Yedeği de Serdar Dursun. Benim içime çok sindi. Çok da mutlu oldum. Ve bu konuda da yalan yok. Çoğu kişi, yani bütün medya neredeyse patladı. Biz de hiçbir bilgi vermedik. Bundan bir ay, 1,5 ay önce bir adı geçmişti. Onunla ilgili araştırdık. O zaman ilgileniliyor diye haber yaptık. Üstüne hiçbir şey yapmadık. Maalesef çok güzel gizli yürütüldü. Çok da iyi oldu. Çok da mutlu oldum. Onu bu şekilde aktarmış olayım arkadaşlar. Şimdi hemen sorularınıza geçiyorum ve elimden geldiğince bu soruları yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Emin Erpolat kardeşim bir soru sormuş. Dedi ki başkan 5-6 transfer dedi ama 10 tane giden olacak. Bu yerlerine gelmesi gereken oyuncular da var. Nasıl 5-6 tane transfer olacak? Daha mı fazla olacak acaba? Daha fazla olması gerekmez mi? Bu minvalde bir soru sormuş. Başkan 5-6 transfer olacak demedi aslında. Başkan dedi ki 5-6 nokta transfer yapmayı planlıyoruz. Tabii ki de bunun muhtemelen rotasyonu da olacak. Yani bu açıklamanın parantez içi ilk 11'e önemli isimlere 5-6 nokta transfer yapacağız derken nokta isim ilk 11'dir. Yani banko oynayacak oyuncudur veya as takım oyuncusudur. Onun dışındaki tabii ki de 2-3 tane de alternatif yedek opsiyon olarak da o transfer yapacak Fenerbahçe. Ben söyleyeyim arkadaşlar, Fenerbahçe muhtemelen Bir sol bek, bir sağ bek, bir stoper 3 etti. Onun dışında bir tane orta saha, bir tane playmaker kanat 5 etti. 2 tane santrafor 7. Yani Fenerbahçe en az 6-7, en fazla 8-9 transfer yapacak. Tabii ki de bu 10 isim bu seneki kadrodan gidecek muhtemelen. 8-9 isim bu seneki kadrodan gidecek. 4 tane isim de Allahyar, Zajc, işte Frey, Zanka gibi isimler de zaten takımda yoklardı, kiralıklardı. Onlar da yollanacak. Bu soruyu bu şekilde yanıtlamış olayım kardeşim. Teşekkür ederim sorun için Emin Erpolat. İkinci soru Lefter Nikli arkadaşımızdan gelmiş, kardeşimden gelmiş. Sol bek transferi düşünülüyor mu diye. Sol bek transferi düşünülüyor. Novak'ın performansından ötürü düşünülüyor. Caner'in ayrılma ihtimali var. Ama Caner'in gelecek hocanın takdirine bırakılacak. Gelecek hocanın kararına göre bir hamle yapılacak. Bunu belirtmiş olalım. Ama sol bek transferine muhtemelen gelecek hoca da bir tane transfer isteyecektir. Çünkü Novak kulüp bulması söylenmiş. Novak muhtemelen ayrılacak. Belki 500 bin, belki 1 milyon ufak bir bonservis getirir ve ayrılır. Onu da aktarmış olayım kardeşim. Bu şekilde. Üçüncü sorumuza geçelim. Elnur Muhtarlı, yanlışım olursa affetsin beni. Değerli kardeşim de bir soru sormuş. Ne tarz bir hoca lazım diye. Fenerbahçe'ye ne tarz bir hoca lazım? Valla benim bu kanalı açtığımdan beri savunduğum, hatta yani genel olarak Fenerbahçeli kimliğimle savunduğum bir tarafı var. O da şudur. Fenerbahçe genlerini kaybetti. Fenerbahçe özellikle 2009, hani 2010-2011 en son diyebilirim. 2013-14'te biraz kazanıyor gibi olduk ama tam sayılmaz. Ondan önce 2010-11'den öncesinden bahsediyorum. Fenerbahçe'nin genleri çok farklıydı. O zaman da Anadolu takımlarında önemli isimler vardı. Önemli futbolcular vardı. Anadolu takımları zaten bazen sürpriz yapıyordu. Ama kimse, örnek veriyorum, Antep'le oynuyoruz çok zor maç. Alanya ile oynuyoruz çok zor maç. İşte Denizli ile oynuyoruz çok zor maç falan işte. Atıyorum ben tamamen. Bu şekilde bir konuşma geçmezdi Fenerbahçeli taraftarlar arasında. Bu zaten biraz bazı şeyleri açıklıyor. Peki bu neden oldu? Bu takımın özellikle o cesur oyunundan korkak oyuna geçişte, daha önceliğin savunma olduğu bir stile geçişte, bunun çok büyük bir önemli bir etkeni. Nasıl bir etken? Şöyle arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe farkındaysanız son işte 2-3 senedir, daha fazlası da var da 2-3 senedir net bir şekilde top bizde diyelim. Rakip en ufak koşu attığı zaman hiç kimse ileri gitmeyi, 1'e 2 yapmayı, ver kaç yapmayı, boşa kaçmayı denemiyor. En ufak koşuda dümdüz koşuyor adam. Hiçbir çabası yok. Sadece hani belki geri atıyor. O da biliyor çünkü bizimkilerin geri oynayacağını. Dümdüz koşuyor, hemen geri oynuyorlar.
Bu refleks Samandıra'ya yerleşmiş bir refleks. Olumsuz anlamda söylüyorum. Olumsuz refleks. Bu korkaklık ve vasatlık Samandıra'ya yerleşmiş, zihniyet olarak yerleşmiş. Bunu da Ali Koç ilk başta geldi, liyakatla çözmeye çalıştı. Kendince Philip Cocu'yu getirdi. Doğru olduğuna inandı. Ama daha sonra popülizme yenildi. Taraftarın düşüncelerine çok fazla yenildi ve çok kötü gidişat. Dolayısıyla neredeyse küme düşecektik. Öyle bir o kadar kötü bir gidişat dolayısıyla da hocayı göndermek durumunda kaldı. Hoca da ekibiyle birlikte 2-3 tane yardımcısı vardı. Onlarla birlikte gitti. Ve ondan sonra dedi ki ben de tanıdık isimlerle ilerleyeyim. En azından belki hani daha faydalı oluruz. Daha Samandıra'da gerçekleri, Türkiye gerçeklerini bilen insanlar olur. Hani o şekilde daha faydalı oluruz. O da yemedi. Fenerbahçe her zaman Fenerbahçe 3 kişi, 3 tane yerli teknik direktör şampiyon olmuş. Onun dışında hepsi yabancı teknik direktör. Bu neden? Bu bir tesadüf olamaz. Fenerbahçe tamamen her zaman en zengin kulüptür. Her zaman en elit kulüptür. Türkiye için söylüyorum. Her zaman en kaliteli kulüptür. Her zaman en iyi futbolcuların oynadığı kulüptür. O yüzden Fenerbahçe diğer kulüplere nazaran çok daha profesyonel, işin daha cool bir takımdır. Öyle söyleyeyim. Yani bunun parantez içini nasıl açarsanız açın. Ben mesela Zico'dan bahsederim, Daum'dan bahsederim, Werner Lorant'tan, işte şeyden, Löw'den bahsederim. Çok önemli oyuncular. Ancelotti gelmiş gitmiştir mesela. Yani imzalamamıştır herhalde. İmzalamadı diyebiliyorum. Yani anlatabiliyor muyum vizyonu? Fenerbahçe'ye gelen futbolcular, Fenerbahçe'nin kimliği, daha önceki kimliği buydu. Fenerbahçe en iyi futbolcularla, en iyi teknik ekip liyakatla öyle şampiyon olur. Diğer takımlar işte Sergen'le mesela Beşiktaş şampiyon olabilir. Galatasaray işte bu bir ara şey vardı, yardımcısı vardı. Yardımcı tek antrenörle şampiyon olmuştu Galatasaray. Olabilir. Ama bizde böyle bir şey olmuyor. Ve eskiden hatırlayacaksınız Fenerbahçe rakip bassa da çalım atan oyuncular, daha cesur, daha ileri oynamaya çalışan, pas veren, daha hücum, öncelik hücum mantığıyla ilerleyen bir takımdı. Ne zaman ki 2009-2010'dan sonra daha savunma, öncelik savunma, aman gol yemeyelim, aman şöyle, aman böyle, aman kelimesi Fenerbahçe'nin zihniyetine yerleşti ve dolayısıyla Fenerbahçe vasata alışmaya başladı. Vasat futbolculara, önce gol yemeyelim, önce savunma, savunmada ağır ağır paslaşmalar, hiçbir hücum etkinliği, hiçbir çizilmiş oyun planı görmeden oyunu beğenmeler falan, beğenen bir kitle var, taraftar var. O yüzden biz ne zaman bu zihniyetten kurtuluruz? Ne tarz bir hoca lazım sorusuyla çok benzer. Bize hücum oynatan, hücum zenginlikleri olan, çizilmiş oyun planları olan ve bunu Türkiye Ligi'nin kalitesinin üstünde bir şekilde uygulatabilen bir hoca ve ekibi lazım. Ekibi noktasının altını çiziyorum çünkü bizde liyakat olarak çok fazla nasıl denir ona, liyakatlı bir Samandıra yönetimimiz yok, teknik heyetimiz yok. O yüzden bunu tamamen değiştirmek, en azından hoca komple ekibiyle gelip daha sonra hocanın referansı ve onun tavsiyesi dolayısıyla profesyonel yabancı kişileri Samandıra'ya alıp sadece bir iki tane yerli, işte Önder Özen gibi, Volkan Ballı gibi, işte Türkiye'nin dinamiklerini bilen ve bu konularda bazen yeri geldiği zaman uyarılar yapabilecek bir iki isim yeterlidir. Bunu kurduğumuz zaman Fenerbahçe başarılı olur. Ne tarz bir hoca der sorusuna cevabım da hücumu oynatmayı seven ve hücum planları çok fazla olan, önceliğinin gol yememek değil de gol atmak olduğu. Çünkü taraftar da böyle bir oyunu seviyor ve böyle bir oyunu oynatan hocanın da arkasında dururlar. Sabır da bize başarı getirir. O yüzden taraftarın benimsemesi, hocayı ve oyunu benimsemesi önemli. Taraftar benimserse şampiyon olamasan dahi arkasında durabilir şu an. O yüzden öncelikle taraftarın oyun olarak da ve gerçekten futbol aklı olarak da zenginliği gösterecek bir hoca lazım. O da bana göre Lucien Favre'dir, Roger Schmidt'tir, Nenad Bjelica'dır. Bu tarz hocalardır. Onu da belirteyim. Bir diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Van Persie nickli kardeşim, orta saha transferi yapılacak mı? Yapılacak. Bir tane orta saha transferi yapılmasını bekliyorum arkadaşlar. O da Sosa, Gustavo, Ozan üçlüsünden ikisi çok büyük ihtimalle ayrılacak. Hangi ikisi olduğunu zamanla göreceğiz. Ama bu üç isimden ikisi ayrılacağı için oraya bir tane 6 numara, hatta belki 2 olabilir ama minimum bir tane 6 numara regista, yani hem oyun kurucu hem top kapan, derin oyun kurucu rolünde bir oyuncuyu bekliyorum arkadaşlar. Bir transfer bekliyorum. Diğer soru Aykut Avcı kardeşimden gelmiş. Lucien Favre konusunu sormuş. Sizce faydalı olur mu? Marco Silva nasıl bir teknik direktör? Hani haberler çıktı Marco Silva ile ilgilendiğine dair diye. Lucien Favre her şeyden önce gençleri oynatmayı seven ve kariyerinde gerçekten gittiği takımlarda büyük sıçrayış yapmış, büyük etki etmiş. Yıldız oyuncuları, sorunlu yıldız oyuncuları performansından en üst seviyede verim almış o futbolculardan ve taktik, teknik anlamda müthiş üst düzey bir hocadır Lucien Favre. Özellikle hızlı topu kaptığında hızlı geçişler, çok hızlı hücumlar, birinci, ikinci, üçüncü bölge arası geçişler, geçiş hızları, topun, oyunun yönünü hızlı değiştirme, pas veren oyuncunun mobil olması, hareketli olması, bunlar çok istediği ve uygulattığı şeylerdir. Bunlar da bizim aslında görmek istediğimiz ve hoşumuza giden şeylerdir. O yüzden Lucien Favre her anlamda önemlidir. Lucien Favre'nin eğer olur da gelirse ben açıkçası Ferdi'yi mesela satılmazsa eğer, Osayi'yi, Ferdi'yi, işte Ne denir ona? <clears throat> Nazım Sangare'yi. Bu tarz oyuncuların performansını çok merak ediyorum. Thiam'ı, hani çok fazla Pelkas'ı, bu tarz oyuncular çünkü çok etki edeceğini düşünüyorum performansına olumlu anlamda. O yüzden Lucien Favre önemli bir isimdir. Marco Silva konusuna geleyim. Marco Silva kariyerinde çok fazla incelememekle birlikte bir scout kardeşimin söylediği şey, benim direkt şunu soruyorum. Bizim istediğimiz oyuna uygun mu? Bizim oynatmak istediğimiz oyuna uygun mu? Fenerbahçe genlerine uygun mu diye sorarım genelde. Bana söylediği şey şu. Erol Bulut oyununun daha kompakt, daha planlı oynatılan hali. Yani daha topun arkasına geçip, daha topu kaptığında hızlı çıkma ama rakibi daha geride karşılama. Daha önde baskı değil, daha geride karşılama. Ve bunu duyduktan sonra zaten dedim tamam, Marco Silva bizim için uygun hoca değil ki oynattığı takımlarda da yönettiği takımlarda da bu oyunla başarılı olamadı son yıllarında. Özellikle İngiltere kariyeri çok kötü. O yüzden Marco Silva bence en kötü aday şu anda. Zlatko Dalic bile ondan daha iyi adaydır ama Zlatko Dalic de çok iyi bir alternatif değil bana göre. Hakan Ataş kardeşim 59 öncesi durumu ne oldu, son durum nedir falan diye konuştu. Şunu aktarayım arkadaşım, Hakan kardeşim. Şimdi 59 öncesi şampiyonluklarla ilgili durum şu. Federasyon bu konuyu tahkimle birlikte, tahkim bu konuyu konuşuyor. Federasyon da şöyle bir karar çıkıyor. Diyorlar ki 59 öncesi şampiyonluklar sayılsın ama yıldız verilmesin, şampiyonlardan pay verilmesin. Fenerbahçe tarafı ve buna itiraz eden kulüpler oldu. Özellikle bu 59 öncesi şampiyonluğu olan kulüpler, fazla olan kulüpler. Onlar da şunu söylüyor. Diyor ki 59 öncesi şampiyonlar sayılıyorsa pay verilsin, en azından yıldız sayılmasın. Kimi de diyor ki yıldız verilsin, pay istemiyoruz, şampiyonlar sayılsın, yıldız da verilsin. Çok bir iki kişi de bunu söylüyor. Yani şu an bu konuda bir sorun var. Ben 59 öncesi şampiyonlukların kesinlikle sayılacağını, onu düşünüyorum, umuyorum. Beklentim aldığım bilgilerden öngörüm de bu şekilde. Ve sayılacağını, ancak bu yayın hakları payı, şampiyonluk payı ve yıldız konusunun bence yıldızın özellikle kaldırılacağını düşünüyorum. Yani 59 öncesi şampiyonluk sayılmazsa Beşiktaş'ın iki şampiyonluğu da iptal edebilir bu arada, onu da belirteyim. Ama muhtemelen sayılacak. Ama yıldız statüsü, yıldız muhabbeti kaldırılacak. Benim beklentim o yönde aldığım bilgilerden. Onu da paylaşayım. Şimdi bir diğer kardeşim de şunu sormuş. İsmini tam yanlış yazmışım. Özür diliyorum. Ozan gidecek mi diye. Ozan'ın gitme ihtimali nedir? Gitme durumu nedir diye.
Şunu belirteyim. Ozan Tufan'ın Fenerbahçe yönetimi 15-16 milyon üzeri bir teklif gelmediği sürece ben satacağını düşünmüyorum. Ozan da öyle aman aman ben illa gideceğim diye bir durumu yok. Geri gelecek hocanın raporuna bağlı. Lucien Favre gelirse Ozan'a bayılır. Ozan'ın göndermesini istemez bence. Ama bakacağız. Tabii bu işler biraz da mali yapıyla alakalı. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Ali Yüksel kardeşim, Fabio Martins durumu nedir diye. Fabio Martins geçen sene de görüştüğümüz bir isim, önerilen bir isim. Fabio Martins'in durumu şöyle arkadaşlar. Öneriliyor. Fenerbahçe resmi bir temasa geçmiyor. Menajeriyle sözlü bir temasa geçiyor. Şu an için onun bir adım ilerisini duymadım. Yani varsa da bilmiyorum arkadaşlar. Yalan olmasın. Furkan Korkmaz kardeşim, Kolker Szalai uyumu nasıl olur dedi. Bence iyi olur. Yani çok iyi olmaz. Fenerbahçe seviyesinde mi? Bir tık, belki yarım tık sorun olabilir. Neden sorun olabilir? Szalai ayağını iyi kullanan, daha pozisyon bilgisiyle savunma yapan bir oyuncu. Çok sert bir oyuncu değil. Kolker daha aslında daha sert gibi görünümlü bir stoper ama daha ağır bir stoper. Ve Szalai de çok hani ultra hızlı olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden Kolker'ın olduğu taraftan savunma arkasına atılacak toplarda topla Szalai çıktığı için ileri yakalanabilme, Szalai'nin ileride kalabilme durumunda Kolker arkada sıkıntı yaşayabilir. O yüzden bu konu biraz problem olabilir ama onun dışında denge açısından baktığımızda Kolker daha savunmasıyla ön plana çıkan, Szalai daha ayağıyla ön plana çıkan ve savunması da ortalamanın üstü olan, pozisyon bilgisi çok yüksek olan bir savunmacı. Szalai'nin hava topları bence gayet iyi. Kolker da ona eklendiği zaman özellikle hücum anlamında kornerlerde falan gol bulma şansımız da artar. Onu da belirtmiş olayım. Önemli. Bence iyi bir tandem olur ama 10 üzerinden mesela 7.5'luk bir tandem olur. 8'lik bir tandem olur maksimum. Yani örnek veriyorum. Ben Szalai'nin yanına Fabian Balbuena'yı çekerim. O zaman 9 olur. Benim görüşüm bu yönde. Ozan Burakçin, yanlış yazdıysam affetsin. Kardeşim 20 milyon euro teklifle gelirse Altay satılmalı mı demiş. Kesinlikle satılmamalı. Altay Bayındır seviyesinde kaleciyi yetiştirmek, bulmak çok kolay değil. Altay Bayındır'ın çok Avrupa'nın gözdesi özellikleri var. O da ayağının çok iyi olması, birebir de etkili olması, yakın toplarda, yakından gelen toplarda reflekslerinin iyi olması. Tek handikapı bence yan toplar. Onun dışında çok bir handikapı olduğunu düşünmüyorum Altay'ın. Birçok konuda iyi. O yüzden Avrupa'nın gözdesi kalecilerin içerisinde. Dolayısıyla biz de böyle modern bir kaleciyi bulmuşken 20 milyon gibi paraya bence satılmamalı. Altay Bayındır'a serbest kalma maddesi koyarım ben olsam. Ona da 35 milyon falan yaparım. Serbest kalma maddesini veren görüşsün derim. Minimum 35 milyon euro bence beklenmeli. Onun altında bir rakama kesinlikle satılmamalı. Altay da zaten kalmak istediğini söylüyor. Fenerbahçe'de uzun yıllar kalecilik yapmak istiyorum. Ayrılmak gibi düşüncem şu an için yok demişti en son röportajda. Onu da ikna ederim. Sözleşmesini 5 yıllık yenilerim.
Ve serbest kalma maddesi de koyarım ve veren kulüp, isteyen kulüp 35'i verir. Görüşmeye başlar. Ondan sonrası Altay'la kulüp arasında geçer. Onu belirtmiş olayım. Ben gitmesini kesinlikle istemiyorum. Szalai'nin de aynı şekilde. Çünkü bu futbolcuları kolay bulamıyoruz. Mesela stopere şu an Szalai'nin yanına bir kişiyi bile kolay kolay koyamıyorken Szalai'yi de satarsak o stoper tandemini tekrar oturtmak çok zor. Kjaer, Şikirtel'den sonra bir daha oturtamadık yıllarca stoper tandemi. O yüzden en azından birini bulmuşken satmak çok mantıklı gelmiyor bana. Bilal Sarı kardeşim de bir soru sormuş. Fenerbahçe eski günlerine döner mi? Videonun başında bahsettiğim Fenerbahçe genlerine nasıl döner? Fenerbahçe bu üstündeki vasatlığı, korkaklığı nasıl atar? Anadolu takımlarını böyle yüceltmek, büyük görmek hani kesinlikle hakaret olarak algılanmasın Anadolu takımlarına ama hani Anadolu takımları her zaman işte ya işte Sivas, Hatay işte çok zorlu takım, işte Antep işte şöyle böyle bu kadar büyüttüğümüz zaman gözünde gerçekten de bu bilinçaltına yerleştiği için psikolojik olarak oyun içerisinde de bu yansıyor. O yüzden bunu her ne kadar tabii ki de çok önemli, çok aslında skala azaldı Anadolu kulüpleriyle Süper Lig 3 büyükler arasında. Çünkü onlar artık yıllardır uzun uzun yıllardır düşük maliyetlere oyuncu bulmakta pratik yaptığı için biz artık onlar için daha acemiyiz onlara göre. O yüzden onlar daha iyi oyuncu bulabiliyor. Davidson gibi işte çok önemli, Maxim gibi önemli oyuncuları buluyorlar, getiriyorlar. O yüzden aramızda çok büyük bir kalite farkı kalmadı ama zihniyet olarak bunu kafalarına yerleştirmemek gerekiyor. Antalya çok zorlu rakip. Sen Fenerbahçe'sin. Sen rakibe deli gibi ön tarafta pres yapman gerekiyor. Gol ye. Önemli değil. Herkes gol yiyebilir. Önce gol yemeyelim. Senin o golü çevirebilecek, atabilecek oyunun var mı? Bu zenginliğin var mı? Sen korkarak oynarsan da gol yiyebilirsin. Ondan sonra çeviremezsin de. Ama önce zihniyet değişecek. Bu zihniyetin değişmesi için de dediğim gibi bu zihniyeti değiştirebilecek liyakat ve o kalitede bir hoca gerekiyor. Onu da tekrar belirtmiş olayım. Batuhan Arbay kardeşim son olarak Osayi Samuel gider mi demiş. Osayi Samuel bence satılmaz. Yani yeni gelecek hocanın da Osayi Samuel'i bence satacağını düşünmüyorum. Çünkü hızlı kanat diyebileceğimiz çok fazla oyuncumuz yok. Bir tek Osayi var orada. Hani pırpır kanat dediğimiz savunma arkası koşusu atabilecek, kontraya yatkın. Hani mesela Avrupa Ligi'nde mesela zorlu takımlara karşı kanata atabileceğin, kontra ataklarda kullanabileceğin veya maçı öndeyken rakip bastırıyorken 70'te 60'ta 70'te oyuna atıp kontradan skoru açabilme imkanı olan önemli bir oyuncu. Belki iyi bir A kalite bir hocanın elinde. Mesela Lucien Favre'ın elinde çok merak ediyorum nasıl olur diye. Çünkü ondan çok başka bir performans alabilir arkadaşlar. O yüzden Osayi Samuel'in önceliğinin satılmak olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de bence 6 milyon, 5-6 milyon üstü bir teklif gelirse satılabilir ama onun dışında satılacağını çok zannetmiyorum arkadaşlar. Soru cevap videomuzu böylece tamamlamış olduk. Yeni gelişmeler oldukça paylaşacağım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.